Benim kızım ne yapıyormuş şeyin başında, patatesin başında? Biraz balkona attım kuyusun diye. Pazarda patatesleri ıslatıyorlar. Ben de azıcık şey yapıyorum. Çocuklar da merak ediyor, bakıyorlar yani. Kurusun diye ıslatıyorlar. Bu sefer bitiyor patates. Patatesin yanında poz ver anneciğim bakayım. Kuşlar vıcır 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 ötüyor yine. Biz Minnoş sokaktayız bugün. Heh, sesler geliyor. Kulaklar şeyde, tetikte. Her türlü şeye karşı, tehlikeye karşı. Kuşlarımız ötüyor. Nerede acaba kuşlar? Ama gökyüzü bugün de hava kapalı ama güzel, sıcak. Ondan sonra böyle şey sıkıntılı bir hava yine devam ediyor. Ama kapalı yani, ama güzel yani. Soğuk değil, rüzgarlı değil. Anneciğim, Fırıldak. Fıtı fıtı. He? Ne yapıyormuş benim akide şekerim? Bak Makbule geldi. Bak Makbule'nin gözleri fal taşı gibi. Oh nasıl açık, bak bak. Heh. Heh, patatesin yanında verdiği poza bak. Bugün Makbule'yi söyleyeyim ben. Patates güzeli seçiyoruz bugün Makbule'yi. Patates güzeli. Değil mi kızım? Heh. Bakın. Heh. Ama Makbule. Küçük dilini gördük. He? Küçük dilini gördük anneciğim. Ha? Benim kızım doğal. Benim kızım prenses olsa da doğal. Prensesler böyle yapmıyor mu canım? Prensesler de böyle yapıyor. Esnemiyorlar mı? Tuvalete gitmiyorlar mı prensesler? Hepsini yapıyorlar. Ben de yapıyorum. Ben de bir kediyim. Ben de bir prensesim. Hem de çok güzel bir prensesim maşallah. <laughs> Fırıldak ne yapıyorsun sen orada? Tüpçüyü merak etmiş. Tüpçüyü mü merak ettin annem? Ha? Tüpçüyü de gösterelim. <laughs> Ha? Tüpleri mi merak ettin? Bu ne tık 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 üst üste koyulan diyor Fırıldak. Üst üste koyulan bu nedir? Acaba nedir nedir?
Fırıldak. Gözler sende de açıldı. Makbule'ye bugün patates güzeli dedik. Olabilir mi? He? Ay ne güzel ötüyor kuşlar. Ne güzel ötüyor kuşlar. Ha, çok güzel ötüyor. Ama uyumasaydın Fırıldak. Uyumasaydın anneciğim. Ha? Seni bu hava uyutuyor mu anneciğim? Ha? Havayı kokla. Evet evet, çok güzel. Çok güzel bir hava var. Hava kapalı ama bize bir zararı yok. Dünkü kadar da sıkıntılı bir hava yok yani. Bu kadar uyumayın. Aşkoşlar. Ha? Makbule. Güzel kızım. Her gün balkonu temizliyorum, siliyorum. Bugün yani Ertan'a da gösterdim. Şu masanın üzerini bir sildiğim şeyi görseniz, bezi kıpkırmızı toz yağmış. Yani bu çocukları buraya silmeden çıkarmam mümkün değil. Bütün üzerleri böyle kıpkırmızı olacak. Nasıl bir şey bu ya? Nasıl değişti her şey? Böyle bir şey görmedim daha. Kızım. Prenses pozunu ver bakayım. Evet, bu senin prenses pozun. Ayaklar bak. Ama bunu yapma Makbule. Bunu yapma. Sen tamam doğalsın diyoruz ama yani azıcık da yani şey ol. Prenses gibi ol. He? O küçük dilini gösterme bize yahu. Ha? Patatesler burada. Güzeli de burada. Tamam mı? Tamam mı? Fırıldak. Bakalım gözünü aç bakayım. Aç bakayım gözünü kocaman bir açar mısın gözünü? Ha? Bakışa bak. Bakışa bak. <laughs> Bakışını yerim ben senin ya. Ha? Ya yuhsuz mu bakıyorsun? Ha? Ona yuhsuz demeyelim de. Ruhsuz demeyelim ona da. Çok uykum var, gözümde bir ağırlık var diyelim. Oh ne güzel kokluyor. Oh ne güzel kokla anneciğim, kokla. Tüylere bakın. Kokla anneciğim, kokla. Aferin sana.
Artık yaz, bahar bitecek bu ay inşallah. Bir dahaki ay yaz ayı. Yaz gelmiş gibi Didim'de. Oy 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 oy, böyle havaya bakıp da o çenesinin altı yok mu? Bayılıyorum oraya. Orayı böyle ham yapasım var. Orayı ham yapasım var. Ne yapsam acaba? He? Yapsam acaba? Sabahleyin Fırıldak çıktı buraya. Ondan sonra Makbule daha yeni geldi. Makbule, sen yeni mi geldin buraya? Bak şöyle çekeyim ben, böyleler yani. Heh, temizle anneciğim kendini. Evet. Patates güzelim benim. Tarla patatesi. He? Bahçeden patates. Ödemiş patatesi. <laughs> İkisi de nasıl meraklı bak. İkisi de nasıl meraklı. Fırıldak yine ayakta. Bu tüpçü de gitmedi mi yahu? He? Benim çocuğumu merak içinde bırakıyor. Hani bakalım. Evet gidiyor. Evet gidiyor. Benim çocuklarım bir rahat olsun be. Ne yapıyor? Nasıl yüklüyor? Nasıl yüklüyor şeyleri, tüpleri? Hepsine bakıyorlar. Kim getirdi? Kim götürdü? Bize gelen mi? Giden mi? Hepsini takip ediyorlar. Hepsini tanıyorlar. Değil mi oğlum? Ha? Ben vakit kaybetmeyeyim. Hemen tekrar yerime yatayım. Ha? Fırıldak akşama kadar burada. Tabii bahar aylarında böyle oluyor. Yazın şey yapmıyor. Bu kadar çıkmıyor. Keyfi de yerindeyse balkonda. Yazın çok sıcak olduğunda içeride taşların üzerine yatıyor. İlk defa geçen sene Makbule dayanamadı yazın sıcağına. Bu kadar etkilenmiyordu. Demek ki belki yaş ilerledikçe daha şey oluyor. Ondan sonra zorlanıyor. İlk defa geçen sene Makbule de zorlandı. Bakalım bu sene ne olacak?
İnşallah hayırlısıyla, güzelliklerle, sağlıkla hepimiz eksilmeden inşallah. Yani bunu bir kendi ailem için söylemiyorum. Hepimiz için söylüyorum. Allah sevdiklerimizle, ondan sonra yavrularımızla, çocuklarımızla güzel günler, sağlıklı günler, uzun ömürler nasip etsin inşallah. Çok çok amin, değil mi oğlum? Oğlum değil mi? Çok çok amin. Çok çok amin de bakayım. Miu miu. <laughs> Kim gelmiş? Ha? Kimse gelmemiş. Babam birazdan getirecek, çay getirecek. Burada çay içeceğiz. O sokakta anneciğim. O sokakta sesler. Çok amin de. Çok amin de anneciğim sen de. Hepimiz için. Miu miu. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ballı kızım benim. Patates güzelim benim. Patatesleri de gösterelim. Ha? Ha? Patates güzelim benim ya. Evet ya, bak patates de gözüktü arkadan. <laughs> Güzel kızım. Heh. Ah, kalktık. Kalktık. Ne yapacağız acaba bilmiyorum ki ben. Ne yapabiliriz? Heh, kafayı da sirkeledik. Son ağzının içini görebilir miyiz prenses? Son ağzının içini görebilir miyiz? Ha? Bir göster bakayım o ağzının içini. Lütfen ama. Makbule. Ağzının içini görebilir miyiz? Lütfen. Yalvarıyorum sana. Ha? Olmaz diyor. Olmaz diyor. Olmaz diyor. O bir iki kere olur diyor. Her zaman olmaz diyor. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bak böyle çapraz. Dün de böyle yattılar. Akşama kadar böylelerdi. Çapraz böyle yattılar. Ondan sonra keyfini çıkardılar. Bak Makbule meraklı. Neye meraklı? Kuşa. Onun aklı fikri kuşta, sinekte, böcekte. Hadi bakalım. Dinlenin. Siz böyle dinlenin olur mu evlatlarım, çocuklarım, ballarım, kaymaklarım? Hadi bakalım. <laughs>